Kırşehir ilinde bir milyon altı yüz altmış dört, bir milyar altı yüz altmış dört milyon proje tutarına sahip on beş adet projemiz bulunmaktadır. Bu projelerden devam eden üç adedi için iki bin yirmi dört yılında iki yüz elli dört milyon ödenek tahsis edilmiş. Bu iki yüz elli dört milyonun da tamamı harcanarak yatırıma dönüştürülmüş bulunmaktayız Sayın Valim. Sayın Valim, Büyük Su İşleri kapsamında dört adet projemiz bulunmaktadır. iki adet içme suyu, bir adet sulama yenileme, bir adet tamamlama, iki adet de arazi toplaşma projesi olmak üzere toplam sekiz yüz kırk yedi milyon proje tutarına sahip altı adet projemiz bulunmakta. Bunlar için de iki bin yirmi dört yılında doksan bir milyon ödenek tahsis edilmişti. Bunun da tamamını harcamış bulunmaktayız Sayın Valim. İçme suyu tesisleri kapsamında Kırşehir İç Özbağ İçme Suyu Arıtma Tesisi on dokuz milyon metreküp gün kapasiteli. Kırşehir Çiçekdağ İçme Suyu İshal Hattı ikinci kısım işi kap-, e, Sayın Valim. Bunların birazcık detayına gelecek olursak, Sayın Valim, iki yüz doksan üç milyon proje tutarına sahip olan bu iş on yedi bin iki yüz seksen metreküp gün kapasiteli, e, arıtma tesisi, içme suyu arıtma tesisi. Bu işi iki bin yirmi dört yılı itibariyle tamamlayıp tüm üniteleriyle birlikte belediyemize teslim etmiş bulunmaktayız Sayın Valim. İçme suyu sektöründe ikinci bir işimiz Kırşehir Çiçekdağ İçme Suyu İshalatı ikinci kısım Sayın Valim. Bu kapsamda da Cemil Çiçek Musabeyli Barajı'ndan almış olduğumuz suyu, e, o su-, Çiçekdağ ve Yerköy ilçelerine, e, ulaştırdık Sayın Valim. Bunun da proje maliyeti yüz altmış üç milyon T L. E, bu kapsamda da iki bin dokuz yüz beş metre çelik boru Yerköy Belediyesi'ne, üç bin metreküplük depo, Çiçekdağ Belediyesi'ne de binlik ve beş yüzlük olmak üzere iki adet depo yapıp tamamladık Sayın Valim. Bunu da belediyelere teslim etmiş bulunmaktayız. Kırşehir Kaman Yukarı Çiftlik, Çiftlik Bağla Göleti Sulaması Yenileme İnşaatı dokuz yüz hektara hitap eden bu projeyi de e, sulama olarak tamamlamış bulunmaktayız Sayın Valim. E, Çiftlik Bağla Göleti'nden suyunu alıyor. Su kaynağı Çiftlik Bağla Göleti. iki yüz yirmi sekiz milyon proje tutarına sahip bu projede sulama alanı tamamen, e, bitti, tamamlandı. E, toplaşma yolları bu yıl tamamlanacak. iki bin yirmi beş sonu itibariyle bu işi de tamamıyla programdan düşmüş olacak Sayın Valim. Arazi toplaşma projesi kapsamında iki adet projemiz bulunmakta. Kırşehir Savcılığı Büyükoba ve Kırşehir Akpınar Çiftlik Mehmet Ağa projeleri on üç bin hektar, e, alana sahip, yüz otuz dokuz milyon proje tutarına sahip. iki bin yirmi dört yılında burada on üç buçuk milyon bir, e, ger-, e, ödenek sağlandı. Bunun tamamını harcayıp yüzde elli sekizlik bir gerçekleşme oranına ulaştık Sayın Valim. Küçük su işleri programı kapsamında bir adet yerüstü sulaması, altı adet taşkın koruma, iki adet de taşkın husumat kontrolü olmak üzere toplam sekiz yüz on yedi milyonluk bir proje tutarına sahip dokuz adet projemiz bulunmakta. Bunlar için de iki bin yirmi dört yılında yüz altmış üç milyonluk bir ödeme gerçekleştirdik Sayın Valim. Yerüstü sulaması kapsamında Kırşehir Mucur Kargın Göleti sulaması yenileme inşaatı, Kargın Göleti'nden suyunu alıyor. dört yüz hektar, dört yüz iki hektarlık bir sulama. Bugünkü maliyeti yüz bir milyonluk bir proje. Bunu da tamamlayıp işletmeye açmış durumdayız Sayın Valim. Taşkın koru-, koruma tesisi kapsamında altı adet altı yüz elli bir milyonluk, e, işimiz bulunmakta. Bunlar için dört yüz seksen dört milyonluk bir iki bin yirmi dört yılında, e, ödeme gerçekleştirdik Sayın Valim. Bunlardan, e, dört beş tanesi tamamlandı. Bu sene sizin de takip ettiğiniz bu Kırşehir Hastanesi, Hastane Deresi Sel Kapanı ihalesini gerçekleştirdik Sayın Valim. yüz yetmiş beş milyon proje tutarına sahip. Bunu da inşallah inşaatına bu sene başlamayı planlıyoruz. Taşkın Rusubat Kontrol kapsamında iki adet işimiz bulunmakta. E, seksen sekiz milyonluk, e, proje tutarına sahip. Bunlar için de iki bin yirmi dört yılında yetmiş üç milyon harcayarak iki işi de tamamlamış bulunmaktayız Sayın Valim. Arz ederim.